Allah'ın adıyla. Tüm övgüler Allah'a, salat ve selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer el-Gaffari'ye şöyle buyurmuştur. Ey Ebu Zer! Gemiyi yenile. Zira deniz derindir. Erzakını tam olarak al. Zira sefer uzundur. Yükünü hafiflet. Zira geçit zor ve sarptır. Amelini halis kıl. Zira Allah görendir. Şair dedi ki, insanlara tevbe etmek farzdır. Fakat günahları terk etmek daha farzdır. Musibetlere sabretmek zordur. Fakat sabırsızlıktan ötürü sevabı kaçırmak daha zordur. Zaman değişimi ve seyri bakımından acayiptir. Fakat insanların bundan gafil olması daha acayiptir. Her gelecek yakındır. Fakat ölüm ondan daha yakındır. Enes radıyallahu teala anh rivayet etmiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Ebu Zer el-Gaffari'nin elinden tutmuş ve ey Ebu Zer, bizim aramızda sarp geçit vardır. Onu ancak yükü hafif olanlar geçer. Orada bulunan bir adam, ey Allah'ın Resulü, ben yükü ağır olanlardan mıyım yoksa yükü hafif olanlardan mıyım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adama sordu. Yanında bugünkü yiyeceğin var mı? Adam evet dedi. Peki yarınki yiyeceğin var mı? Adam evet dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine 3 günlük yiyeceğin olsaydı yükü ağır olanlardan olurdun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim ilmini artırır da zühdünü artırmazsa Allah onun haktan uzaklaşmasından başka bir şeyini artırmaz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.